Merhaba arkadaşlar. Hatay'da çıkan yangından sonra bir yangın haberi de Trabzon'dan geldi. Trabzon'da soğuk kış şartlarında veya havaların soğuk olduğu zamanlarda çıkan yangınlara artık alışır olduk. Dün saat yirmi üç itibarıyla Akyazı Mahallesi'nde ilginçtir. üç farklı noktada yangın çıktı. Stadın karşı bölümünde bulunan çalılık alanda çıkan yangın kısa sürede büyüdü ve vatandaşların ihbarıyla olay yerine giden itfaiye ekipleri yangına anında müdahale etti. Yaklaşık kırk dakika süren çalışma sonucunda yangın kontrol altına alındı ve saat sıfır sıfır otuz itibarıyla da tamamen söndürüldü. Yangının çıkış sebebiyle ilgili geniş çaplı araştırma şu anda devam ediyor. Konuyla yakından ilgili olanlar bilirler. Sürmene ilçesinde dünyada sarıçam ormanlarının deniz düzeyine inebildiği nadir alanlardan olan Çamburnu Tabiat Parkı'nda yedi Ocak iki bin on yedi tarihinde çıkan yangında yaklaşık yirmi beş hektar sarıçam ormanı zarar görmüştü. Kış ortasında çıkan yangına piknikçilerin yaktığı mangal ateşinin neden olduğu iddia edilse de sonrasında meydana gelen yapılaşmalar bu konuda şüphe uyandırıyor. Şimdi benzer bir durumu Şenol Güneş Kompleksi'nin yapılmasıyla birlikte Akyazı'da yaşıyoruz. Stadın yapılmasıyla birlikte değerini kat kat artıran Akyazı toprakları Trabzon'un en gözde mekanlarından biri olmuş durumda. Bu yangının çıkış sebebi iki sene içerisinde sessiz sedasız ortaya çıkacak ve herkes zannımca üç maymun oynayacaktır. Evet, neler olacağını hep birlikte beraber bekleyip göreceğiz. Bu arada söndürülen arazideki yangının verdiği zarar günün ağırmasıyla ortaya çıkarken yangın yeşil alanda simsiyah bir görüntü kirliliği yarattı. Ben Gürkan Soylu, izlediğiniz için teşekkür ederim.